Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte analiz tarzı video çekeceğim.
Sonuçlarına katlanacaksın.
Yu Zhong aldım. <clears throat> Bu maçı normalde çekecektim de. Yani kayıt almayı unuttum.
Üzülme.
Tak karşıdakiler de bana yazıp duruyordu.
Kaçamazsın.
Ne bileyim, Nick YouTube falan ya. Ondan dolayı. Halbuki kendi kafalarında boş boş yapıp duruyorlardı.
Vadisi'nin
İlhamını bastı o, bir dakika.
ardında bir gelecek göremiyorum.
Yani bu maç gayet güzeldi bu arada da. <clears throat> Karşı takım boş yapıp durdu. Bir zamandan sonra benim yanıma gelmeye falan <laughs> başladılar. Öyle bir maçtı yani. Sonra dedim bari ben de maçı video alayım. Video almazsam kafayı yerdim.
İstediğin kadar şüphe et.
Dur.
Her şey sona erdiğinde
Al. Güzelinden kilimizi de aldık. Hatta bir dakika. Sizin için şöyle yapayım da.
dünya doğacak.
Gerçi yok, burada yapamıyorum ya. Mesela Wild Rift'te şöyle bir şey var. Kendi takımını şey yapabiliyorsun, takip edebiliyorsun. Yani nasıl diyeyim, bir tane gölge var işte. Sadece kendi takımının görüşü var. Karşının görüşü yok. Öyle daha güzel olurdu ya. Neyse artık. Böyle idare edin. Level 3 oldum. Ben bunu yakalarsam yine parçalarım.
Hayır.
Bana agresif yapacağını düşünmüyorum şahsen ya.
Kendini tehlikeye atan sensin.
Abi mesela bu çarı da seviyorum ya şeyde. XP'de. Bu çarı da oynaması aşırı keyifli. Yani 3 çar. Terizla, X-Borg, YZ. Ama Terizla bayrak sallıyor en başta. Sonra X-Borg, sonra bu. Ama Terizla hepsini tercih ediyorum. Bedavadan güzelden kilimizi aldık. Haritaya baktık, ekmeğimizi yedik. Kaç takım bana burada yazmaya devam ediyor hala. Nick'ten dolayı.
Tüm dünya
Ben de onlara yazıyordum ama. Neyse. Karşıda Lancelot'un nick'i YouTuber'mış lan.
yapma. Ejderha sunağı Kedya Vadisi'ndeki tek gerçek tehlikedir.
Ama ben burada bir şeyler yazıyorum ama neyse.
Beni öldürmeyen
Bunlar yazıp durdular. Ben de maçtan YouTuber diff yazdım. <laughs> Keşke bu maçta kaydetseydim ya. Lan kayıt aldım sandım. Maç sonu bir baktım kayıtta değilim. Klas girdik bu arada. 400 burada. Ben, Moskov, Carmilla ve Jav. Jav'ı tanıyorsunuz zaten. Tanımayan mı kaldı? En son ne diyordum? Heh. Beni tanıyan Jav'ı da tanır diyordum. Bir de bizim BNS var. Onu da tanır. Heh, güzel lan, onu da kestik. Kanka şuradan çekebildiğim kadar bir altın çekeyim de. 150 altın çeker miyim? Yok, çekemezmişim. 150 de çok abartı oldu lan. 100 demem lazımdı.
Doğru ya da Yanlış yoktur. Sadece bir
Şu maçı analiz edeceğim de yani maçı hatırlıyorum. Gayet kaliteli güzel oynadıydım da. Ama şu an analiz edecek kadar hatırlamıyorum maçı.
da yeni bir dünya doğacak.
Yani şu an yeni oynuyormuş gibi konuşuyorum. Gel abi gel. Gel gel. Ama pasif off ya. Bak bak çalıya bak çalıya bak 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 bak. Ama ben orayı şu an görmüyor gibi bir şeyim.
Kedya Vadisi'nin kapalı sınırlarının ardında ne gelecek göre.
Güzel. İlham bastı değil mi? Ha, geldi mikrop.
Tüm dünya bana karşı da olsa umurumda değil.
Öldüm bu arada. Hadi bay bay. Taş attım. Bu da ölecek. Ölmeyecek mi? Öldü öldü. Helal lan şu ayıp. Aslanım benim. Bizim Moss'u düşürdüler. İyi lan Moss onu düşürdü. İtemleri gösteriyorum bu şekilde. Skorları zaten aşağıda görüyorsunuz.
Gerçek gücümü sadece gerektiğinde gösteririm.
Ya da bir dakika şu yok ya da öyle göstermeyeyim ya. Sadece speller görünmüyor o kadar. Keşke turnuva modu gibi bir şey hal alsa ama yok işte.
İnatçılık senin felaketin olacak Ulu Ejder.
Gel gel gel, kestim bunu. Harika. Ultiyi de açtık. Matilda bunu kesti. Ben de Matilda kestim büyük ihtimalle. Hadi görüşürüz. Nova bir gel. Bunu ölmem bence. Bak bak smite atıyor bak. Erkek ya. Aslanım benim. Aslan YouTuber'ım benim be. Böyle klavyeyle yazmakla olmuyor bu işler.
Öldürmeyen şey güçlendirir.
Yani <clears throat> o eller yazmaya değil, oynamaya çalışsın. Oyuna çalışsın. Maçı kazanmaya çalışın yani. Karşınızdakine yazıp durup toksiklik yapmayın.
Takımın bir kule yıktı.
İyi lan, Nova'nın ultisini aldım. Bak bak. Oğlum sen deli misin lan? Ben ölmeyeyim. Hayır. Kaçtım değil mi? Kaçayım. Tamam. Harika.
Üzülme. Kaçınılmaz olandan kaçamazsın.
Lan yalnız o değil de.
Korkma.
Karşı atıcının da farmı iyiymiş he.
Ejderha sunağı Kedya Vadisi'ndeki tek gerçek tehlikedir.
Lan söyle farma bak lan. Oğlum üzüldüm lan çocuğa. Adam 0-4 gidiyor zaten.
Ben mi? Hayır. Karşıma çıkarak kendini tehlikeye atan sensin.
Arkadaşlar hastayım bu arada biraz, kusura bakmayın da. Spordan çıkıyoruz. Oradan eve gelirken falan filan soğuk almışım herhalde. Garip olduk.
Doğru ya da yanlış yok.
Bak bak bak.
Sadece bir netice vardır.
Pislik.
Zamanla tüm dünya önümde eğilecek.
Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Zaten bu ikisiyle genelde bizim SS almak gibi bir yeteneğimiz var hep.
Adalet, zayıfların uydurduğu bir kelimedir.
Kuleniz yıkıldı.
Argus o kuleyi açacak. Yapacak bir şey yok. Zaten bu kuleyi açtığım için biraz da oyuna dahil olmak istedim.
Yoksa
Bir gel Argus. Gel hele gel gel. Bir gel hele gel. İyi, ulti attı. Bence ölmem bu arada. Ben burada devam edeceğim diye düşünüyorum. Evet. Ya, ölecek devri geçtim çünkü.
kara ejderi
Daha güzel bir ulti açtık. Gel Nova gel. Hiç sevmiyorum Nova'ları. Gebersin. Mikrop.
Takımın bir kule yıktı.
Ya. İksir almam lazım.
amacımdan istediğin kadar şüphe et.
Tamam. Şuraya iksir alıyordum zaten.
Sona erdiğinde zaferle hatırlanacak. Gerçek gücümü sadece gerektiğinde gösteririm.
Kaç kaç.
Beni öldürmeyen şey güçlendirir.
Düşman katledildi.
Geldim arkadaşlar. <clears throat> Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Tüm dünya önümde eğilecek.
Hiçbir şey. Bunların açılmasını bekleyeceğiz ya da Lord alacağız.
Amacımdan istediğin kadar şüphe et. Her şey sona erdiğinde zaferle hatırlanacağım.
Ben şu burayı biteyim de bir rahatlayayım moruk ya.
Dünya bana karşı da olsa umurumda değil.
Karşı da olsa umurumda değil. Bu karakterin İngilizce replikleri daha güzel bu arada. Ben İngilizceye geçeceğim ya. Öyle görünüyor. Hiç yani var ya <clears throat> şu oyunun Türkçe repliklerini bilmiyorum, hiçbirini sevemedim bu arada. Hepsi birbirine saçma.
Adalet, zayıfların uydurduğu bir
Zaten Atlas'ın sesi mesela bir boğuk geliyor, anlamıyorum bile karakterin dediğini.
Kara ejderin
Hadi bakalım. <laughs> Bak burada, tamam mı? İksirim olmasaydı bu beyefendi, Şuayb beyefendi beni atacaktı. Orada o duruşu var ya, o duruşu bile yeter. Harbi diyorum, o duruşu bile yeter. İyi ki iksir almışım.
Boş yapma.
Takımın bir kule yıktı.
Ejderha sunağı Kevya Vadisi'ndeki tek gerçek tehlikedir.
Ne yapsam lan, videonun başında YouTuber diff mi koysam? <laughs>
Yakında yeni bir dünya doğacak.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın lordu katletti.
Üzülme. Kaçınılmaz olandan kaçamazsın.
İyi lan, maviyi de ben aldım. Lord'u da aldık.
İnatçılık senin felaketin olacak Ulu Ejder.
Bu Lord da biter mi acaba? Ya ne zaman bittiğini hiç hatırlamıyorum bu arada bu oyunun. Bu da benim skorun güzelliği der susarım ya. İyi, benim pasif bunda çalıştı zaten.
Efsanevi. 2'de 2.
Bunu taşladım. Harika.
3'te 3.
Hadi açalım.
Ben Hayır.
Bitirelim oyunu.
Karşıma çıkarak kendini Tehlikeye atan sensin.
Hadi. Hadi. Hadi Allah'a emanet. <clears throat> Evet, maç sonucu böyleydi işte. Bu da skor tablosu. Şöyle hasar tablosunu göstereyim. Kule hasarım iyiymiş. Benim hasar da güzel. Yani böyle şu anlık. Her şey iyi gidiyor. Her şey iyi gitti yani, pardon. Gidiyor ne? Maç geçmiş bitmiş. Neyse arkadaşlar, uzatmadan izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda istediğiniz hero'yu belirtmeyi unutmayın. Instagram ve TikTok adresim açıklama kısmında var. Beni oradan takip edebilirsiniz. Orada böyle postlar atıyorum. Story falan filan. Bakarsınız bakmak isterseniz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.